Tekrardan mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konuğumuz Harran Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Radyo Televizyon Sinema Bölümü Öğretim Görevlisi Doktor Ebru Okutan Akalın hocamız. Kültürü konuşuyoruz. Yerel televizyonda da kültürü nasıl yansıtabiliriz? Nasıl devam ettirebiliriz? Nasıl gelecek kuşaklara aktarabiliriz? Ee, Şanlıurfa'mızı nasıl daha iyi bir şekilde tanıtabiliriz konusunu konuşuyoruz. Ee, sizler de mesajlarınızla yayınımıza katkı sunuyorsunuz. İlk bölümde çok mesaj olayına giremedik ama son bölümde artık mesajlarınızı da e, sizlerle paylaşacağım. E, Ahmet Bey, Ahmet Karaca mesaj yollamış. E, sinema ikinci sınıf öğrencisi. E, hocamızı zevkle izliyoruz. E, sizi de tebrik ediyor hocam. E, daha sonra Mehmet Karaoğlu hocamız var. E, o da soruyu göndermiş. E, Şahin Çelikan beyefendi var. Kendisi de yayınımızı izliyor ve başarılar dilemiş. Şahin Bey'e de bize de teşekkür ediyoruz. Sorularımıza birazdan geçeceğim. E, hocamız konu başlıklarından bahsediyordu. Mekan konusunu tamamlamıştık. E, yerel kanallar kültürü nasıl daha iyi temsil edebilir? Nasıl daha iyi yansıtabilir? Bu konu başlıklarını hocamız bize sıralayacak. Daha sonra sorularınızı soracağım. Temenni kısmına geçip ve programı kapatacağım. Evet hocam, nerede kalmıştık?
Eee, evet, mekândan bahsetmiştik.
Aha.
Mekânda, eee, maalesef çok yeterli bir şey, done bulamadım programlar açısından.
Evet.
Eee, bir diğer başlığım benim için önemli olan, yani kültürün temsil edilmesinde önemli olan ögelerden birisi de yine, eee, mutfak kültürü.
Hı hı.
Biliyorsunuz yani hiç söylememe gerek yok. Urfa deyince akla ilk gelen şeylerden birisi yemek.
Yemek. Aynen.
Eee, Urfalı gözünü açar sabah yemekle, eee, ne yiyeceğini hesap eder, akşama kadar bu böyle devam eder. Daha yemekten kalkmadan öğlen yemeğini, eee, düşünmeye başlar.
Hı hı. Hı hı.
Eee, İstanbul'daki de aynıdır, buradaki de aynıdır.
Hı hı.
Eee, ve gerçekten de hani böyle basit de değildir. Yani u-, tamam biz böyle yemek yemeyi seviyoruz ama bizim yemek, e, geçmişten gelen bir alışkanlık. Yani az önce dedim ya, mekanda ne var?
Evet.
Mekanda insanları bir araya getiren şeylerden birisi de yemekti. Birlikte, hep beraber, yani bir imeceyle yapılan çok kıymetli yemeklerimiz var mesela. İşte bunlar bizim kültürümüzün bir parçası, yani bir boranı. İşte boranıyı bir kadın şu anda tek başına yapamaz. Yani köftesini ayrı yaparsınız, pancarını ayrı doğrarsınız, haşlarsınız. İşte bu kadınları bir araya getiren, ailenin o bireylerini, komşuları bir araya getiren, işte ve o hani deneyim yoluyla aktarılan, yani çocukların da gözlediği, gördüğü bir kültürdür aslında yemek.
Hı hı. Evet.
Ee, ve şimdi ben aslında is-, isterdim ki hani o izlediğim bir haftalık işte süreçte bir tane de olsa bir yemek programına rastlamak. Mutlaka vardır.
Eee, ama, eee, maalesef ben göremedim. Hani, sıklık açısından bak yani neden biz Evet.
Ya prime time saatte görememişsinizdir. Hemen bir virgül atayım.
Evet.
Ee, elbette burada kitap çok değerli, siz çok değerlisiniz.
Evet.
Programlar illaki var. Çünkü yerel kanallar, yani televizyonlar değişim dönüşüm içerisindedir. Atıyorum bu hafta olan program haftaya olmayabilir, yayından kaldırılabilir, yayına ilave edilebilir.
Evet.
Şunu hatırlatmakta fayda var bizi izleyen değerli izley- izleyicilerimiz için. Ümran Mutlu Bilim Hanımefendi seyahat programında e, bu stüdyoda yapmakta. Bir de bir aşçı buraya gelip yemeği burada yapıyorlar.
Evet.
Yani programın ilk yirmi dakikası böyle sohbet ediyorlar.
Çok güzel.
Son on beş dakikasında da Ümran hocamız e, yemek nasıl yapılır? Hemen diğer yan stüdyoya böyle bağlanıyorlar. Ocak, ocağı buraya getiriyorlar. O yemek ocağı falan. Aynen e, burada hem de yemeğin hikayesini anlatıyorlar.
Çok güzel.
Öyle bir şey de var.
Keşke mesela, işte, eee, bir Urfa evinde gerçekleşse.
Çok iyi olur. Mutfak müzesinde mesela.
Mutfak müzesi belki alınabilir.
Evet. Hı hı.
Yani bu tarz programlar daha fazla olabilir. Çünkü bizim, yani kültürümüzün merkezinde bir şey yemek ve, hani, dediğim gibi nesilden nesile aktarıldı ve, eee, çok, yani başka bir anlamı var.
Hı hı.
Yani ilişkiyle olan bir şey. Dediğim gibi bugün biz maalesef, işte, hani, fast food'a yöneldik yeni nesil olarak ama bunun nedeni bizim o yemekleri tercih etmememiz değil, zaman ve imkân açısından yapamamamız.
Evet.
Çünkü zorlu yemeklerdir ve bunları bir araya gelmek gerekiyor. Böyle bir zamanımız olmadığı için de bu yemekleri yapma şansımız olmuyor ve bu kültürel açıdan yerel televizyonlarda yirmi beş program izledim. Bir tanesinde, eee, böyle bir şeyle karşılaşmadım. Sıra geceleri içerisinde var sadece, çiğ köfte yapılıyor. Hani, doğal olarak zaten sıra gecelerinde o olur. Bundan başka bir şey de bekleyemeyiz.
Mutfak konusunda geçecek olursak efendim.
Evet. Eee, müzik var, eee, ve müzik programı çok fazla sayıda. Zaten benim izlediğim prime time'da, eee, bir birçok program spor, müzikti açıkçası.
Evet. Hı hı.
Emm, müzik programları güzel, hani, Urfa'yı yansıtan programlar. Eee, bu açıdan, hani, bana göre, eee, yani küresel ve yerelin iç içe geçtiği ve, hani, bu her ikisini bir arada taşıyan müzik programları olduğunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Çok fazla zengin.
Yani güncel müziklerle Urfa müziklerinin harmanlandığı programlar yapabiliyoruz.
Evet, var. Eee, aynen bu anlamda, hani, yerel televizyonlar b başarılı diyebiliriz.
Evet. Hı hı.
Eee, belki biraz daha mekân olarak farklı yine Urfa, hani, evlerinde veyahut da, işte, belki, ne bileyim, yani, müzik her yerde yapılabilir.
Evlerinden, avlulu vesaire.
Yani dış mekânlar tercih edilebilir. Yani şehrin alternatif yerlerinde de, hani, geçmişte, işte, mağaralarda, hani, yapıldığı söylenir.
Hı hı.
Hani, belki bunlar biraz daha zenginleştirilebilir. Belli bir kalıp var. Yani, işte, eee, tabii ki çok kıymetli, yani İbrahim Tatlıses'in yaptığı programın ardından zaten, hani, sıra geceleri çok ciddi bir popülarite getirdi.
Doğru.
Genellikle bir copy paste yani var.
Var aynen.
Hani, belki birazcık daha, Eee, farklı mekanlar denenebilir.
Bizim bir projemiz vardı da Kızılkoyun Mağaraları'nda bir müzik programı yapacaktık.
Evet.
Pandemi nedeniyle maalesef yapamadık. Yani gece ışıklandırılması da olmuştu.
Yapamadınız.
Çok da güzel olmuştu.
Evet, orası güzel.
Ee, orada güzel bir müzik programı yapmayı planlıyorduk da maalesef pandemi olunca kötü bir sezon geçirdik. Sonra da kış gelince yapamadık ama inşallah güzel bir bahar ayında pandemi de biraz azalırsa inşallah e, ilk müzik programını orada yapabiliriz.
Yapılmadı. Evet.
Çünkü birbirinden değerli müzik programcılarımız var.
Var.
E, Halil Korkmaz olsun, Tekin Tatar olsun, e, hepsi birbirinden değerli.
Evet.
İnşallah bir karma program yapabiliriz.
Yapılabilir. Eee, bir diğeri ağız, yani Urfa ağzı, anonim halk edebiyatı.
Hı hı.
Hani buna yönelik ben, eee, dil şöyle bir şey, dil de yani iletişimin içinde gizli.
Hı hı.
Örneğin burada mesela benim çok hoşuma giden şeyler olmuştu. Hani biz yerelliği nerede arıyoruz dil? Şimdi genellikle İstanbul Türkçesi dediğimiz belli bir standart Türkçe konuşulmaya çalışılıyor programlarda.
Evet. Hı hı.
Ama örneğin canlı yayına onun için saygı duyduğu bir büyüğü, bir abisi, bir yakın dostu bağlandığı zaman birdenbire o Urfa ağzı ortaya çıkıyor.
Evet. Hı hı.
Samimiyetin içinde gizli çünkü. Yani yereli orada zaten görebiliyorsunuz. Yani kalkıp da Urfa ağzını sadece konuşmak için bir program yapmanın bir anlamı yok. Öyle bir, öyle bir şey değil kültür zaten.
Hı hı.
Yani o istemsiz olarak çıkar işte. Hani ikimizin veya aynı şeye gülmesi gibi bir şeydir. Yani o ortak o anlamı yakalamak. O anda saygı duyduğu biri aradığı için, bir büyüğü aradığı için mesela birdenbire onun dili ve işte konuşma biçimi evet değişiyor veya mesaj, gelen mesaja verdiği yanıt birdenbire Urfa ağzıyla cevap veriyor.
Hı hı. Telefon bağlantısında aynen. Aha. Hı hı. Ya Halil Bey yerine Halil abi de bizi izliyormuş bu akşam.
Orada
Mesela.
tam Urfa ağzıyla cevaplıyor ve hani hızlı geçişler gerçekleşiyor.
Yani Urfa ağzıyla anladım. Anladım.
Hani birden İstanbul ağzından işte Urfa ağzına dönüşler gerçekleşiyor.
O anda çıkıyor. Anladım.
Hani burada samimiyetle ilgili bir şey var. Ee, ama hani bizim edebiyatımız gerçekten çok zengin. Dilden dile, nesilden nesile aktarılmış.
Hı hı.
Ee, belki buna yönelik programlar olabilirdi. Yani Urfa edebiyatı ile ilgili bir takım programlar olabilir ama işte biraz tabii prime time saatlerine hani bunlar nasıl yedirilebilir? Bunlar da sizlerin, profesyonellerin işi.
Estağfurullah. Bizim yayın müdürümüzün Edip <laughs> Edip Bey'in Edip Baylan'ı da buradan almış olalım.
Evet.
Evet.
Evet, olabilir. Ee, ve son olarak gelenek, görenek ve din. Yani bu çok, en çok rastladığım şey buydu. Çünkü zaten biz din, hani dini program aramadım. Yani din de kültürün bir parçası artık. Yani siz dinle kültürü çok fazla birbirinden, yani gelenek görenekten çok ayıramıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ee, bu bir yaşam biçimidir. Örneğin Urfa'da muhafazakarlığı yine eski Urfa evlerinde bile görebilirsiniz. Yani mesela Urfa evlerinin dışarıdan E, giriş katta penceresi yoktur. Çünkü siz, muhaf-, bu muhafazakarlık değil, mahremiyetle ilgilidir.
Hı hı.
Ne dışarıdan biri sizi görebilir, ne siz dışarıyı görebilirsiniz. Bu evin mahremiyetiyle ilgilidir. Yani hangisi gelenek, hangisi din çok ayıramazsınız.
Hı hı.
Ee, şimdi o yüzden ekrana baş-, baktığımda benim için gelenek, görenek, din neyi ifade ediyordu? Neye baktım?
Hı hı.
Saygı, büyüye saygı, işte hani az önce dediğim gibi işte konuşma, konuşmanın içinde gizli bazı hitaplar.
Evet.
Ee, mesela işte bir kadın konuk alıyor. Aslında orada belki biraz hani feminist bakış açısıyla çok böyle eleştirilebilecek şeyler de var. Ama mesela abla hani, e, diye hitap ediyor işte program yapımcısı bir müzik programında konuk ettiği kadın müzisyene.
Hı hı. Hı hı.
Hani abla orada tabii bir saygı unsuru olarak geçiyor. O yüzden, e, mesela bu, bu bizim geleneklerimizin içinde. Bunu siz başka bir yerde yapsanız ben senin ablan değilim diyebilir.
Evet, yani belki tam da o noktada biraz daha e, sert bir e, çıkış olabilir ama bu aslında bizim şehrimizde yapıldığı zaman, yani kanalımızda yapıldığı zaman samimiyetin bir göstergesi olabiliyor.
Evet.
Şimdi çayımızın gelmesi gibi mesela. Teşekkür ederiz Veysel, sağ olasın.
Aynen öyle. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet.
Ee, buna benzer şeylerle aslında en çok da dikkatimi çeken hani geleneğin orada da sürdüğü.
Hı hı.
Çünkü yerellik o samimiyet içerisinde kendiliğinden ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani aslında genel olarak biz yerelliği saklayamıyoruz. Sadece bazı şeyleri fark etmediğimiz ve belki de hani bu değerleri biraz daha ön plana çıkarmamız gerektiğini bilmediğimiz için işte dediğim gibi en çok mekan temsilinde bir mesela öz eleştiri yaparsak bugün yani yerel televizyonlar açısından biraz daha çeşitli ve renkli bir şeyler yapılabilir.
Hı hı. Evet.
Çünkü Urfa en başında söylediğim gibi renkli bir şehir. Hani bu renkleri kullanmayı bilirsek, hikayeyi güzel anlatırsak hani filmde başarılı olur. Yani benim kısaca özetleyeceğim, evet, çalışmayla ilgili bunlar.
Özetleyeceğiniz bunlar. Mekanda sınıfta kaldık, müzikte geçtik.
Evet, mekanda, sınıfta, e, mutfakta benim gözlemlediğim.
Çiğ köfte ile bence vasat diyelim. Yani çok da sıfır demeyelim ama iki diyelim mesela.
Evet, evet.
Çiğ köfteyle, çünkü künefe falan da var. Hani en azından canlı yayında yoğuruyoruz. Bir anlamda çiğ köfteyi devam ettiriyoruz.
Yani.
Ama daha iyi şeyler olabilir mi? Olabilir. Ee, mesela Ömer Hanım, inanıyorum ki önümüzdeki günlerde. Tabii biz e, diğer kanallar da, Kanal Urfa da bizim. Yani sonuçta orada çalışanlar da arkadaşımız.
Tabii tüm kanallar için geçerli bu. Tabii.
Orada da birbirinden değerli e, arkadaşlarımız program yapmaktalar.
Tabii.
Edessa T V de bizim. E, orada da çok değerli arkadaşlarımız e, yayın yapmaktalar.
Tabii.
Tabii biz bu akşam bunları konuşarak nasıl daha iyi bir e, hal alabiliriz? E, yani öz eleştiriyi canlı yayında yapıyoruz bu, bu akşam.
Evet. Evet.
Neden? Çünkü izleyicilerimiz de ne izlediklerini bilsinler. Hemen izleyicilerimizden gelen e, sorulara ve konu başlıklarına bir değinelim.
Hı hı.
E, efendim. Hocamız yazmıştı işte Urfa eskiden e, daha çok belgesel ve filmlere e, mekan sahipliği yapmaktaydı. Şu anda azaldı diye bir ifade kullanmakta. E, gerçi pandeminin etkisi olabilir diye düşünüyorum. Yani çünkü birkaç proje gelecekti diye ben yakından takip ediyorum ama sizce azalma var mı hocam?
Eee, bu noktada ben şimdi öğrencilerimi de birazcık, eee, anmak istiyorum.
Aha.
Eee, şimdi biz hep Urfa'ya dışarıdan birileri gelip de hani ne yapabilir diye bakıyoruz ama şimdi Harran Üniversitesi'nde, eee, radyo, televizyon, sinema bölümünde olduğum için değil ama üçüncü sınıf öğrencilerimiz artık yavaş yavaş çok güzel çalışmalara imza atmaya başladı bile.
Hı hı.
Bana göre burada yerel için çok büyük bir, eee, avantaj olacak böyle bir bölümün varlığı. Hani belki şu an imkanlarımız, eksiklerimiz olabilir ama gelecekte, eee, biz dışarıdan kim gelecek diye aramayacağız. Çünkü bizim öğrencilerimiz gerçekten çok güzel, sağlam adımlarla geliyorlar.
Hı hı.
Eee, pandemi her yere zarar verdi.
Evet.
Şu anda herkes geri çekildi. Belki de insanoğlunun böyle bir beklemeye ve biraz düşünmeye ihtiyacı vardı.
Evet.
Buna da olumlu bakmak zorundayız. Umarım hani bunun geri dönüşü, bazı şeylerin kıymetini anlamış olarak geri döneriz.
İnşallah. Şimdi tam da bu noktada az önce reklam arasında ben hocama da bahsettim. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Basın Yayını ve Halk İlişkileri Daire Başkanı Mahmut Bey'le de e, beraber onun bir fikri, bir hayali var e, daha doğrusu. Tabii Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Bey'in de e, liderliğinde Şanlıurfa bir film platosu yapmak istiyoruz e, derdi hep. E, inşallah kısmet olur. En azından gelen film yapımcıları atıyorum Reji Kilisesi'nde elli sekiz Meydan'da Balıklıgöl'e çekimlerini yaptıktan sonra oluşturulacak olan o platoda daha rahat çekimlerini yapabilirler. En azından İstanbul'a veya Ankara'ya gel gitler olmaz. Film burada hazırlanır. Yani bir kolaylık sağlanır ekipmanlar açısından.
Evet.
Harran Üniversitesi'nde de çok güzel bir bölüm var.
Evet.
Ee, radyo, televizyon ve sinema bölümü. Önemsiyorum. Niye önemsiyorum? Şimdi e, hikayeleştirilmede çok önemli bir etken.
Hı hı.
Yani film haline gelmesiyle beraber şehrimiz tanıtma anlamında e, çok önemli bir mesafe kat edecek diye düşünüyorum. Şanlıurfa küreselleşme anlamında ne aşamada? Yani kanallar ile kıyaslanacak olursak e, neler düşünüyorsunuz? Küreselleşme anlamında kanallarımız e, ne durumda diye bir soru var.
Evet.
Ne durumdayız?
Aslında biz, eee, kanalların hani küreselleştiği, zaten kanallar küreselleşti.
Hı hı.
Yani küreselleşme dediğimiz şey hani, eee, sizin işte buradan Amerika'da da yayınınızın izleniyor olması.
Evet.
Hani burada o kanallara düşen şey aslında bunu farkında olarak hani o yerelliği de oraya doğru ve düzgün bir şekilde yansıtabilmesi.
Evet.
Yoksa küreselleşmenin kendisi özel bir şey değil. Artık dünya küreselleşti.
Hı hı.
Bu buradaki tek şey teknolojinin varlığı. Yani o özel bir şey katmıyor kanallara. Sadece kanallar bunu fark edebilmeli ve tabii ki tabii ki imkanları da olmalı ki hani bu yereli küresele doğru bir şekilde taşıyabilsin.
Güzel bir soru var. Şanlıurfa kültürü ulusal alanda yeterince tanıtılıyor mu? Niye hani güzel bir soru diye e, söyledim? Çünkü biz Şanlıurfa'dan yayın yapıyoruz. Elbette bölgeye, ülkeye, dünyaya yayın yapıyoruz. Ama e, takdir ederseniz ki e, yeni nesil de hani az önce bahsettik ki yazılı olmayan kurallarımız var. Hani mesela uymamız gereken kurallar var. E, atıyorum dış mekanda bir çekim yapsak eski evlerde yeni nesil Urfa kültürünü buradan görmüş olacaklar. Veya atıyorum yemek üzerine, ağız üzerine vesaire bu programları yaptığımız zaman Şanlıurfalı yeni nesil de kültürü bu şekilde öğrenmiş olacak. Fakat ulusal alanda biz bunu tanıtabiliyor muyuz? Yani ulusal ülke çapında e, kendi kültürümüzü biz tanıtabiliyor muyuz size göre? Bunu yerel kanallardan tutun da şehir olarak düşünecek olursak.
Eee, yeterince tanıtamıyoruz. Benim derdim de o zaten.
Hı hı.
Hani ben diyorum ki eğer ki zaten biz hani bu televizyonların gücünü fark edebilsek ve hani o imkanları doğru bir şekilde kullanabilsek hani o kültür eee, doğru bir şekilde tanıtılır.
Hı hı.
Yani ben şuna inanıyorum. Önce buradan başlamalı.
Evet.
Sonra o, zaten siz dikkat çekerseniz işte yapımcı da buraya gelir, yönetmen de buraya gelir. Bazı imkanlar da tanınmış olur. Mesela sizin bahsettiğiniz stüdyo ortamını, imkan... Avrupa'da şöyle bir şey var. Yani siz gidiyorsunuz bireysel olarak. Ben bir film çekmek istiyorum. İşte Paris'i tanıtmak istiyorum.
Hı hı.
Paris'te şurada çekeceğim. Paris Belediyesi size bu konuda destek oluyor. Yani ekonomik olarak da buna bir bütçe ayırmış. Yani sizin yapmış o, ya plato her yer yani.
Evet.
O şehrin her yeri.
Doğru.
Ee, şimdi hepimizin imaj olarak nedir? Paris'te aşk başkadır. Neden? Bir film. Bir tek filmle bile hani siz tüm dünyaya o şehri bu şekilde tanıtabilirsiniz.
Hı hı.
Hani Urfa'yı da eğer plato olarak cazip hale getirecek, ekonomik olarak desteklenecek bir hale getirirseniz neden olmasın?
Kültür e, bakımından konuşacak olursak gelişen teknolojiye istinaden televizyonlarımız mı daha etkili kültürü tanıtmada yoksa sosyal mecralar mı diye bir soru var. İletişimci olduğumuz için bunu size soruyorum.
Yani sosyal mecra şöyle daha bireysel bir şey artık. Herkes gazeteci zaten.
Hı hı.
Sosyal medya insanı ne yaptı? İşte size sunduğu imkanları bu defa bireylere de sundu.
Evet.
Yani bir kurumun, bir televizyonun, bir şirketleşmenin hiçbir artık şeyi yok, gereği yok. Bir şahıs tek başına bile tüm dünyaya kendini duyurabiliyor. Yani bugün bir tane işte Hint aktris mesela o gün bir filmini izledim. on dört milyon takipçisi var. Yani ciddi bir şey. Yazdığı şey on dört milyon insana ulaşıyor. İşte kültürün hani bir, yani kültürü kim tanıtır diye bir şey yok aslında. Yani herkes tanıtabilir ama yani bizim özelde ilgilendiğimiz eee, kısmı şu anda televizyonlar.
Evet, e, sorularımıza devam ediyoruz. Programlarımızda e, eğlence ve programları istiyoruz. Gerçi eğlence programı bayağı vardı hocam, değil mi?
Eğlence bayağı var. Hani nasıl eğlence tabii.
Yani ya müzik eğlence programı yani başka.
Çok fazla var zaten.
Evet. Ee, sorular bu şekilde. Daha çok sokak röportajı istiyoruz ve mevcut görüntülerinin güncellenmesini istiyoruz diye e, temenniler var.
Evet.
Bunlar da tabii bizle ilgili konular. E, yayın müdürümüz e, Edip Bey ile bunları, Edip Baylan ile bunları da paylaşmış olacağız. Kitaba dönecek olursak artık toparlıyoruz fakat yine kitapla ilgili almış olduğum notlar içerisinde e, oldukça önemli konular var.
Evet.
E, şimdi biz birçok araştırmaya denk geliyoruz. Burada değerli hocalarımızı konuk alıyoruz genelde. Ee, sizin araştırmanıza baktığım zaman, gerçi yayın öncesinde de bunu size söylemiştim fakat e, mesela Duru T V'nin müzik programlarında kullanmış olduğu koltukların kadife kumaşından olduğunu, hani böyle renginden bahsetmiştiniz. Tamam, mekan elbette bilimsel olarak mekan incelemesinde belirli, belirli kıstaslar vardı fakat çok detaylı bir çalışma yapmışsınız.
Evet.
Yani bu oldukça emek isteyen bir durum hocam.
Evet.
Ee, zor olmadı mı bu çalışma?
E, çok zor oldu tabii. Yani s- e, yaklaşık dediğim gibi hani iki üç yıllık bir çalışma. Hani doktoraya başlama sürecimi, ilk ders dönemini saymazsak, e, yani bu çalışma bir yıl önce tamamlandı ama yaklaşık üç dört yıllık bir çalışmanın sonucu.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama, e, akademi ve hani evrensel bir bilgiyi, e, oluşturmak böyle bir şey. Hani bunu ancak çok gönül, e, rızasıyla yapabilirsiniz. Gerçekten emek istiyor. Ama şu an mesela hani ona baktığım zaman hani mutlu oluyorum. Bizim için de mutluluğu, e, bu ve burada bulunmak ve belki ufacık bir katkıda bulunuyor olmak, kendi yaşadığım şehre, işte yerel televizyona, buranın halkına küçücük bir katkı sunuyorsam benim için en büyük mutluluk bu.
Hı hı. Evet, yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Ee, değerli Burhan Hocam, Burhan Akar hocamız bizlere mesaj attı. İlgiyle bizleri izliyor. Ee, konuğunuzu başarılı buluyorum, e, demiş. Şu yerel T V kanalları izleyicisi neden düşük sorusu şu. E, yerel T V kanalları izleyicisi, izleyici sayısı neden düşük diye Burhan Akar hocamız soru sormuş. Neden düşük? İşin uzmanına soralım. Düşük mü peki?
Evet, eee, şimdi şöyle, eee, belki birazcık o, eee, işte hani uydunun ulaşması kişilerin evine, artık şimdi çok farklı mecralar da var.
Önce düşük mü onu soralım. Hı hı.
Yani işte, e, internet, televizyonculuğu var. Hani bu konuda belki hani sayısal olarak rakamları bulmak pek mümkün, e, olmuyor anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Ben çalışmam sırasında hani merak ettiğim için hani reytinglerle ilgili de, e, sorular sormuştum televizyon, e, sahiplerine.
Hı hı.
E, ancak çok net bir cevap alamadım.
Evet.
E, ama, e, Artık hani biraz uydu belki popülaritesini kaybetti. E, bu da bir gerçek.
Hı hı.
Artık çünkü dediğim gibi çok farklı mecralar, yani internet temelli mecralar daha popüler hale geldi. Belki yerel televizyonlar artık hani bu alanlarda daha fazla bulunmalı. Belki işte Digiturk, D-Smart, sanırım Güneydoğu T V'de, e, var.
Evet. Hı hı. TürkSat uydusunda varız biz. Ee, sordum. Özellikle TürkSat uydusunda e, varız biz.
Evet.
Aynen bahsetmiş olduğunuz gibi yani gelişen teknolojiyle birlikte e, yani televizyon izleme sıklığı nedir aslında bunu da bir konuşmak lazım. Bu apayrı bir konu.
Hı hı.
E, fakat yani televizyon izlenme alışkanlığı var.
Televizyon da evet artık eskisi kadar izlenmiyor. Tematik, e, şeyler popüler.
Ama şunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Sonuçta burada bir emek var. Ee, biz genel olarak hem sosyal medyada da varız. Yani bu program e, yarın sabah YouTube kanalımızda var. Açıyorum Instagram e, hesabımızdan, Instagram hesabımızdan e, canlı olarak yayınlanmakta. Hani e, aslında yoğurmak zorundayız. Yani e, gelişime de ayak uydurmak zorundayız bir noktada.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Burhan Akar hocamız bizim e, benim büyük saygı duyduğum bir isim. Elbette bu soru oldukça önemli. Ama ben izleyici kitlemizin düşük olduğu olmasından ziyade çoğunun da bizi sosyal mecralarda takip ettiğini düşünüyorum. Tabii siz ne düşünürsünüz? Toparlayacak olursak yani bu izleyici sayısıyla ilgili.
Evet, hani, e, dediğim gibi bence, e, platform olarak bir takım değişiklikler yapılabilir. Bu biraz daha kurumsal bir şey.
Hı hı.
Yani burada benim çok fazla söyleyemem, e, ya da söyleyebileceğim bir şey yok.
Evet.
Hani biraz daha o kurumsal kimlikle ilgili hani daha çok kişiye nasıl ulaşırız da hakikaten çok önemli.
Aynen. Hı hı.
Ben de Burhan abi benim için de çok kıymetli biridir sağ olsun. E, bu çalışmada da desteği oldu benim için. E, mutlaka bu da ayrıca düşünülmesi, e, ve, e, bir şeyler yapılması gereken bir konu.
Evet, şimdi konu başlıklarımız çok. Devam edeceğiz fakat e, yavaş yavaş toparlayalım programımızı. E, kalan konu başlıklarını da başka bir akşam yine izleyicilerimiz evine konuk oluruz e, diye ümit ediyoruz.
Evet.
Son olarak kameralarımız aracılığıyla değerli Şanlıurfa halkına neler söylemek istersiniz?
E, açıkçası ben, e, hani şu anda burada olmaktan çok mutluyum. E, umarım hani izleyenler de, e, keyif almıştır. E, kültürümüze sahip çıkalım. E, gerçekten çok renkli bir şehirde yaşıyoruz. E, ben çok seviyorum. E, burada olmaktan da çok mutluyum. E, el ele, hep beraber bir şeyler yapabileceğimize, değişip dönüşebileceğimize inanıyorum. E, herkese iyi akşamlar diliyorum.
Ee, bizler de sizlere iyi akşamlar diliyoruz. Bu soğuk kış gününde akşam üzeri gerçekten hazırlandınız, emek verdiniz. Ee, bizler için, izleyicilerimiz için buraya kadar geldiniz. Bunun için sizlere ayrıca teşekkür ediyoruz. Yani gelmeyebilirdiniz. Sıcak evinizde kahvenizi yudumlayarak normal yayın akışını takip edebilirdiniz ama bizleri kırmadınız.
Estağfurullah.
Ee, buraya geldiniz. Bunun için size yürekten teşekkür ediyorum. Gerek kanalım adına gerek izleyicilerimiz adına.
Küreselleşme bağlamında yerel televizyonlarda kültürün temsili Şanlıurfa adlı bir kitap e, çıkardınız. Bu bizim için oldukça önemli. İçerisinde çok saygı duyduğum isimler var. Gerek fikir olarak gerekse yapmış oldukları programlarla inanılmaz bir arşiv kaynağı, inanılmaz bir bilimsel kaynak. E, önümüzdeki e, yıllarda, bunu üstüne basa basa söylüyorum, siz buradasınız diye değil, üniversitelerde ders kitabı olarak okutulabilecek bir kitap. Belki e, diğer öğrenim kurumlarında bile ders kitabı olarak okutulabilecek bir kitap. Ee, en kısa zamanda da bu kitaba ulaşmanızı temenni ediyorum değerli izleyenler. Bu akşam yerel kanallarla ilgili konuştuk. Televizyon, e, televizyonları konuştuk. E, kültürümüzü konuştuk. E, elbette bunlar bizim değerlerimiz. Hocamızın da bahsetmiş olduğu gibi kültür bizim değerimiz. Unutmamalıyız. Gelecek kuşaklara, kuşaklara, gelecek nesillere aktarmalıyız. Harran Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Radyo Televizyon Sinema Bölümü öğretim görevlisi Doktor Ebru Okutan Akalın hocamızı bu akşam konuk ettik. Kendisi bu ünvanın yanı sıra çok da başarılı bir e, gazeteciydi. E, halen de gazeteci, yapmış oldukları çalışmalar da gözler önünde. Programın girişine bahsetmiş olduğumuz gibi aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Hocamızın da burada çok önemli çalışmaları var. Kendisine meslek hayatında başarılar diliyoruz. İnşallah daha iyi yerlerde, daha güzel yerlerde görmek bizlere ve sizlere nasip olur diyoruz değerli izleyenler. Bizlerden bu akşamlık bu kadar. Başka bir Haydi Konuşalım da tekrardan bir araya gelebilmek ümidiyle hepiniz hoşça kalın efendim.